Zeytin ağacı zor yetişen, mahsulünü uzun süre sonra vermeye başlayan bir ağaç. O yüzden de hemen sonuç beklemek çok doğru değil. Sabır, sebat ve sadakat bekliyor. Hatta zeytin hasadı yapıyoruz ama tabii zeytin kökleriyle geçmişi, yapraklarıyla da geleceği simgeleyen bir şey. O yüzden zeytin önemli bir ağaç. Burada bugün aslında emeğin gücünü, toprağın bereketini, birlikteliğin kıymetini kutlamak için toplandık. Hasadın bir yerde anlamı da budur. Eski dönemlerde zeytinle ilgili şöyle bir hikaye de var. Tanrılar bir şehre isim verecekler. Poseidon'la Athena arasında karar vermek istiyorlar. Poseidon tabi denizlerin tanrısı. Poseidon yere vuruyor. Yerden çıkan köpüklerle işte yer köpürüyor falan. Ondan sonra bir at ortaya çıkıyor. Diyor ki gücün ve savaşın diyor simgesidir bu at. Savaşta güç verecektir diyor. Sonra Athena yere vuruyor. Yerden yeşillik fışkırıyor. Zeytin ağacı çıkıyor. Bu da diyor ki barışın simgesi olsun diyor. Zeytin ağacı diyor. Meyvesiyle diyor insanlar doyar diyor. Gölgesinde insanlar oturur dinlenir diyor. Yağıyla da bilgelik elde eder. Ve tanrılar sonunda da Athena'nın dediğini kabul ediyorlar. Onu seçiyorlar ve Atina ismi de buradan çıkıyor. O yüzden biz de bugün o mantıkla barışı sembolize eden, birliği, bereketi, toprağın gücünü, birlikteliğin etkisini sembolize eden zeytin ağacını, hasadını kutluyoruz. O yüzden zeytin ağacı çok önemli bir ağaçtır. Hem mitolojide hem de günümüzde çok uzun yıllar yaşayan, çok kıymetli bir ağaçtır. Tabii zeytin dalı da barışın simgesi olduğu için buradan geliyor. O yüzden zeytin çok kıymetli, önemli bir ağaç. Biz de bugün bunun hasadı için buradayız. Burası yaklaşık yirmi bin metrekare bir arazi. Buradan elde ettiğimiz zeytinleri bunları ufak şişeliyoruz ve onları yurt dışından, yurt içinden gelen ziyaretçilere bölgemizin bir ürünü olarak, hediye olarak takdim ediyoruz. Buradaki zeytinlerin bize böyle bir faydası da var. Yıllar geçtikçe her ağacın besini, meyvesi, tecrübesi, evet bu bölgenin iyi bir hafızası var. Doğayı korursak, zeytinleri korursak iyi bir hafızası olmuş olacak.